Hatunum aradı. Telefona cevap verme durumundaydım. Arkadaşımız Onur acele etti sanal çapayı kaldırmam için. Öyle duruyordum.
Aynen.
Küçük Emrah gibi böyleydim.
Markası neydi telefonun?
16 Pro'ydu.
16.
Bir şey olmadı.
8 kere şarj ettik sadece.
Ömür Bey'in yardımıyla gidiyoruz kurtarmaya. Hadi inşallah. Evet, alıyoruz. Dün akşam saat 1 civarı telefonda görüşmüştük.
12-1 civarı.
Gece bulamadık. Doğru konumlarda aramadık.
Biz yanlış konum göstermişiz sana.
Evet.
Bulamadık ama bak bu adam buldu.
Telefonuna da zarar vermek istemiyorum. Şöyle milimetrik abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, mükemmel bir atlayış.
Abiler sizin de elinize emeğinize sağlık.
Ha, çok kaldırmıyor değil mi?
Sizin sayenizde çıkarttık.
Tamam.
Allah, onların da çok emeği var.
Tuttuk mu abi? Tuttum. Tamam. Hadi geçmiş olsun.
Mal burada.
Evet abi.
Eline, emeğine, koluna, her şeyine sağlık. Evet, çalışmıyor cihaz.
Şimdi tatlı suya koymanı ilk önce bir tavsiye ederim. Ondan sonra abi götüreceğiz, bakacağız. Ama çatlak kırık bir şey yok gördüğüm kadarıyla.
Hiçbir şey yok. Çatlak, kırık.
Konumunu aldığınız şey 100 metreden daha derin dediyse Allah'ın izniyle buluruz diyorum.